Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün köyüme geldim. Güzel, tatlı bir yağışlı bir e, hava. Ee, sulama havuzuna gideceğim. Japon balıklarımızı ziyaret edeceğim. Bu konuda çok bilgi almak isteyen arkadaşlarımız vardı. Ee, soğuk suda yaşar mı gibi. Bakalım, hep beraber bir izleyelim. Burası da benim e, aynı zamanda hobi bahçem. Öncelikle hobi bahçemizi bir gezelim. Karlı, soğuk bir e, günde. Burası benim hobi bahçem. Bu da hobi evim. Şöyle. Bunlar da ceviz ağaçlarımız falan. Burada aynı şekilde ekmek fırınımız var. Gelmişken bir dolaşalım. Malum bu aralar çok çalıştığımız için haftada bir gün. Bu da nasip olursa inşallah bir gün izleyenler ağırlamak nasip olur. Zeytin ağaçlarımız. Havuzumuza doğru gidelim. Bakalım balıklarımız ne alemde. Havuzumuz ve balıklarımız. Ortam karlı. Balıklarımız burada. Şu an <laughs> yem kalmamış burada. Yem alıp geldim evimizden. Balıklarımızı besleyelim şöyle. Normal bildiğimiz balık yemi bunlar. Şu an balıklarımız da çıktı. Acıkmış hayvanlar. Ve şu an kar yağışı da başladı. Yavaştan tatlı tatlı. Bugün on altı Aralık şey on altı Ocak iki bin yirmi bir. Yani videolarda e, soğukta yaşarlar mı? Ne yerler, ne içerler gibi video olmuştu. Ben şahit oldum burada e, havuzun üzerine geçen yıllarda yaklaşık dört ya da beşinci yıl yanlış hatırlamıyorsam Japonlarımız buraya atalı. Buz tabakası olduğu zaman da hatırlıyorum burada. Yemlerimiz ziyan olmasın. dört ya da beşinci yıl e, üzeri buz kapladığı zaman eksi on beş dereceleri de görüyor bizim köyümüz.
Buzun altında da yaşıyorlardı. Şu an e, maşallah bayağı ürediler ama e, daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Burada e, file, havuzun altında file germediğim için balıklar kendi yavrularını yiyorlar. Yedikleri için aşırı derecede bir üreme kaydedemedim. Ha, olana şükür. E, diğerleri büyüyenler bayağı büyüdü. İlk attığım ilk videolarımda e, geçmiş videolarımda bakabilirsiniz. Daha ufak ufaklardı. Şimdi bayağı maşallah tosun kadar oldular. Yani kurbanda <laughs> yedi kişi girebilir bir balığa gibi. Bunlar benim tosunlarım. Sonradan renk değiştirdiklerini düşünüyorum ben bunların. Ee, birçoğu kahverengiydi. Şu an kırmızıya dönenler var. Alacalı olanlar var. Şöyle. Bu da tarlamız. Şu an inceden inceden tekrar bir kar yağışı başladı. Şükürler olsun. Aylardır beklediğimiz kar yağışına sonunda kavuştuk. Şükürler olsun. Yani sizler de e, videolarımı beğeniyorsanız, sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa sorabilirsiniz. Umarım videolarımdan memnun kalırsınız. İzle, izlemekten zevk alırsınız. Beğenebilirsiniz. Abone sayfama abone olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Ee, sizler de e, böyle imkanınız varsa kendinize güvenin, siz de yapabilirsiniz. Herkese iyi seyirler.